Ben doktor olabilirim. Ama kim benim?
Myra Antik Kenti, e, Demre'deki bahsettiğimiz Myra Antik Kenti Antalya'ya bağlı olan Demre'nin içerisinde yer alır. Antalya'dan yüz kırk kilometre güney batıda yer alır. Lokasyon olarak baktığımızda Antalya'nın yüz kırk, yüz kırk kilometre güneybatısında bir Likya antik kentidir. Kaya mezarları ile ünlüdür. Zaten Likya'nın kaya mezar, Likya deyince
Üç nefli, merkezi e, nefi daha büyük olan, yan neflerin daha küçük olduğu, dışarıda narteks kısmını gördünüz. Ve hemen karşısına baktığımızda apsis kısmını görüyoruz. Genellikle yarım daire şeklinde olur.
Gladyatörler savaşıyordu oradan da.